Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gereksiz mi tartışılır ama işe yarar 4 tane uygulama tanıtacağım. Bunların içinde matematik dersi falan da var. O zaman ilk ile hemen başlayalım. Bu bantlarda koşan spor yapmak için ama bunun parmaklı versiyonu. Gerçekten bunu da yapmışlar. Mobil. Şöyle 10 santimetre, 21, böyle elinizle yapıyorsunuz. Bırakınca ne oluyor? Bırakınca duruyor. Ne oldu? 72 oldu. 72. Tamam, bir daha yapalım. Evet, 4 saniye. Çok hızlı yapalım. Tek parmağımla yapıyorum. Arttı biraz daha. Çabuk. 63 oldu, 65 oldu, 67 oldu, 70. Tamam, geçtik şu anda. Çok gerekli mi bilmiyorum ama bence yok ya. Az. Şimdi diğer bir uygulamamız böyle. Bu şey sizin buraya yazı yazıyorsunuz. Mesela 33 kare 2 eşittir. Yazımı anladı ve cevabını da verdi. 1089. Güzel. Bir daha yapalım. Buradan çöpe de atabiliyorsunuz. Sonra kolay bir şey yapalım. 126 Ben yapmama kalmadı. Hemen zaten yazdı. Son bir şey yapalım. 4 çarpı 8 eşittir. Direkt verdi. Ben bunu kullanıyorum ara sıra arkadaşlar. Ders ödevlerde. Mesela bir tane daha yapalım.
10. Bir dakika arkadaşlar, videoma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya geçelim. Diğer uygulamamıza hemen. Üçüncü uygulamamıza. Bu uygulama size sallıyorsunuz telefonu arkadaşlar. Soru sor ve telefonu salla. Mesela ben nerede Şimdi söylemesem daha iyi. Tamam, sorayım. Amcamın adı ne? Göremiyorsun. Sen zaten bir şey göremezsin ki. Şimdi ne sorabiliriz? Şey soralım. Ben nerede oturuyorum? Tamam. Ya geç ya. Ya of ya. Arkadaşlar kardeşim geldiği için videoyu biraz durdurma zorunluluğu oldu. Poyraz, bir soru sorar mısın? Söyle.
Seni çok seviyorum.
Kime dedin? Ben bir soru sorayım, son olsun. Evet dedi. Seni çok seviyorum, evet dedi. Son. Ya buna inanma, ne diyorum? Kafayı yemiş bu uygulama. Şimdi son
Hey, bu ne?
Şimdi son uygulamamız arkadaşlar. Bu da gerekli bir uygulama. Gerekli derken işe yarar ama çok da işe
Dost oynuyor.
Şimdi bu ismi yaptım. Bastım. 15 4. Yok, çok geç. Tamam. Save. Arayacak birazdan galiba. Tamam, ben çıktım. Arkadaşınızla muhabbet ediyorsunuz. Aa, işte sıkıldınız. Sıktı, bunaldınız. Aa, beni şu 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 arıyor diyorsunuz. Açıyorsunuz. Alo. Alo diyorsunuz. Benim gitmem lazım diyorsunuz arkadaşlar ve kapatıyorsunuz. Gidiyorsunuz sonra. Güzel bir uygulama gerçekten. Bugün sizlerle birlikte ne yaptık? 4 tane uygulama tanıttım ben size. Birincisi ne yapmıştık? Parmakta koşma. Sonra Magic. Sonra Call Asistan ve matematik dersinde yapan işlemci. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada Çınar Reis Oyunda kanalına abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.